Anında başladı. Maşallah, subhanallah. Vay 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 vay.
Tarafından da ben tuttum. Kancayı ben mi atmıştım sanki? <laughs> Maşallah, subhanallah.
O değil, sen sormadık ya.
Evet. Hacı bu hoppular mı?
Ne?
Hoppular mı?
Yok, ham bunu kardeşim. He, o bunlar.
Hocam böyle bir tane de beni de çek. Bakın böyle bir çek böyle bir.
Geç daha geç hem böyle ha. Elimiz ayağımız bir, bir hayatımızda ilk defa böyle balık görürük ya.
Bu kelebeğin büyüğü mü hacı?
Büyük büyük. Yayın bu.
Ben sana mı şey yapıyorsun?
Kelebeklikten çıkmış. Yani maşallah subhanallah nasıl da bir uysal hayvan ki kardeş.
Çekebilir misin? Ben tutayım. Ha.
Bunu ben bunu ben alacağım da nasıl alayım?
Hı?
Usulü sen al ha.
He.
Ha.
Getir.
Alim gideyim mi yoksa nasıl neydim şimdi?
Al get.
He alim gidim ha.
Bir yiyorsan burada bir yere koyak ha.
Yok. Ben böyle tut.
He.
Bak maşallah.
Kaymaz da.
Sok oğul içelim.
Hı.
Ha, götürün orada ipe bağlayın. Suya atın.
İpe bağlayıp suya atak he.
Gürsel bilir he.
Tamam mı bu hacı?
Direniş göstermez inşallah hacı.
He?
İnşallah direniş.
<laughs> Üstten çık.
Öyle uzağa da gider.
<laughs> Dur hocam böyle bir seni çekeyim ya.
Oğlum korktuğum var timsah.
Bir kaldır bir kaldır. <laughs>
E, siz daha iyi yap.
He maşallah. Yeter hacım hiç.